Merhaba arkadaşlar, Karaca nevresim takımlarında indirimler var. Birlikte bakalım. Sarah Henderson Paulita Pike hediyeli çift kişilik nevresim takımı iki yüz lira, güzel deseni var, yanında da pike hediyesi. Elsa pembe king size nevresim takımı, bunda üç al iki öde kampanyası var. iki yüz lira, üç tane alıyorsunuz dört yüz lira. Komşularınızla birlikte alabilirsiniz. Bu da arkadaşlar Lanika mavi pamuk çift kişilik nevresim yastık seti. Ee, bu da arkadaşlar iki al bir öde iki yüz lira. Neos mavi pamuk çift kişilik nevresim takımı, bunun da deseni bence güzel. Mavi ve beyazı Karaca hoş yapıyor. yüz altmış lira. Mihver Pano kırmızı pamuk çift kişilik nevresim takımı ise televizyon reklamlarında da olan bir ürünmüş, yüz yetmiş liraya. Melanie mavi pamuk çift kişilik nevresim ve yastık seti. Bu da reklamlarda olan bir ürün. yüz lira arkadaşlar, bakın bu gayet güzel bir fiyat, indirimli. Vella mavi pamuk nevresim takımı kutulu şekilde satılıyor. üç al iki öde var. Yani üç komşunuzla bir araya gelip dört yüz liraya üç tane alabilirsiniz. Pembe, bu da çift kişilik arkadaşlar. üç al iki öde de iki yüz lira. Sarah Henderson Mirias pike hediyeli. Bunda da pike hediyesi varmış yanında. yüz seksen liraya. Fiyatlar nasıl? Yorumlara lütfen cevaplarınızı yazın. İyi mi? E, güzel mi? Pahalı mı? Yoksa Karaca'ya göre normal mi? iki al bir öde, bu da arkadaşlar iki yüz lira. Adya Mürdüm çok canlı bir renk. Böyle e, cıvıl cıvıl yapar. Nevresim seti iki yüz T L. Bunda üç al iki öde var. Mavi Ramforce çift kişilik nevresim takımı iki yüz T L. Sarah Henderson çift kişilik nevresim takımı var. Bunda da çok farklı bir tarz model. Açıkçası Karaca e, nevresim takımlarında modelleri ve desenleriyle gerçekten bir adım önde. yüz elli lira. Felicia çift kişilik Ramforce pike hediyeli, bunlar da Sarah Henderson ürünü yüz seksen lira. Yani nevresim takımı ve yanında pike ile birlikte bu kalitede yüz seksen lira bence iyi gibi ama siz ne dersiniz? Karaca Home Albatros beş çift kişilik yedi parçalık setmiş. Bu beş yüz lira arkadaşlar. Biraz daha çeyizliğe giriyor herhalde. Ramforce çift kişilik pike hediyeli nevresim takımı ise iki yüz lira. Sarah Henderson Minako çift kişilik nevresim takımı üç al iki öde var, yüz yetmiş lira. Prien sarı pamuk çift kişilik nevresim takımı ve yastık seti iki al bir öde ürünü var. Bunda da bu da arkadaşlar iki yüz lira. Bir diğeri farklı bir renk var. Aynı şekilde iki al bir öde iki yüz lira. Levni mavi pamuk çift kişilik nevresim takımı iki al bir öde de iki yüz T L, yani üç tanesi dört yüz lira yapıyor.
Hatta şöyle tanesi yüz lira yapıyor arkadaşlar. Pardon, iki al bir öde. Karaca Home Desi beş Super King nevresim takımı üç al iki öde. Bunda o şekilde oluyor. Yani üç tanesi dört yüz lira yapıyor. Valeria Deluxe Gold on parçalık çeyiz seti. King size dedikleri baya büyük. Hani battal boy diyorlar ya, o şekilde geniş yataklara dahi oluyor. bin lira arkadaşlar. Mürdüm rengi de var. on parçalık çeyiz setinin. Bu da aynı bin lira. Açıkçası bu renk de çok güzelmiş. Raven siyah Ranforce King size nevresim takımı iki yüz lira. Chester bej, bu da çok böyle sevilen modellerden. Üzerinde, e, böyle delikleri var arkadaşlar. Hani koltuklarda Chester modeli var ya, onun gibi. bin lira. Çift kişilik niş set üç yüz otuz lira. Alto gri Ranforce King size nevresim takımı iki yüz lira. Elia pembe Super King nevresim takımı. Bunda üç al iki öde kampanyası var iki yüz liraya. Karaca Home Brave Gold çift kişilik pamuk nevresim yastık seti iki al bir öde iki yüz lira. Parlin Fuşya Ranforce çok güzel ve canlı renkler. Açıkçası benim çok hoşuma gitti. yüz yetmiş lira. Elsa somon rengi üç al iki ödede iki yüz lira. Bu da arkadaşlar, bunu da sevenler vardır elbet. Mor saten king size nevresim takımı iki yüz altmış lira. Biraz pahalıymış. Mariam Bordeaux Super King nevresim takımı üç al iki ödede iki yüz lira tanesi. üç tanesi dört yüz lira. Aynı şekilde fiyat bunda da geçerli. Şunda, e, bu kadar güzel görüntünün sebebi tabii ortamı hazırlayan, e, mimarın da böyle iç dizaynın da çok etkisi var. Bakın ne kadar güzel duruyor değil mi? Karaca Home Vella Mavi Super King nevresim takımı üç al iki ödede iki yüz lira. Chipas kırmızı çift kişilik niş set, çok canlı bir kırmızı, üç yüz otuz lira gözümüze aldı. Lanika mavi tek kişilik nevresim yastık seti var. Tek kişilik olan da yüz seksen lira, iki al bir ödede. Yani tanesi, e, ne kadara? seksen şey, tanesi doksan liraya geliyor arkadaşlar. Sarah Henderson çift kişilik dantelli saten nevresim takımı pudra rengi iki yüz elli lira. Karaca Home Loro sarı Ranforce genç nevresim takımı çocuk odaları için çok hoş olmuş, iki yüz lira. Balerin pamuk tek kişilik genç nevresim takımı, bu da arkadaşlar kızlar için, bu da çok güzel, yüz elli lira. Amanda gri Ranforce tek kişilik nevresim takımı ise yüz elli T L. Batis mavi tek kişilik nevresim takımı, mavinin çok farklı bir tonu ama gerçekten iki yüz lira.
Somon tek kişilik genç nevresim takımı. Bu da böyle genç odaları, çocuk odaları için yüz elli lira. Mariam Petrol Ranforce çift kişilik nevresim takımı. E tabi doğal olarak yani bunu tutup da çocuğun yatağına <laughs> seremezsiniz. Böyle ağır tam yatak odası deseni iki yüz kırk lira. Emilia Indigo tek kişilik nevresim yastık seti iki al bir öde yüz seksen lira. Be-, beyaz herhalde çok çok sade bir ürün. Blush çift kişilik nevresim yastık seti iki al bir öde de iki yüz lira. Karaca Home Nelia pembe pamuk tek kişilik nevresim yastık seti iki al bir öde. E, bu da arkadaşlar yüz elli lira. Karaca Home Molly mavi Ranforce çift kişilik kolay ütülenir nevresim takımı. Onun böyle bir özelliği varmış. yüz yetmiş lira. Elia pembe pamuk tek kişilik nevresim takımı üç al iki öde. Yani arkadaşlar üç tane alıyorsunuz. üç yüz ne kadar veriyorsunuz? üç yüz altmış lira veriyorsunuz. Tanesi yüz yirmi liraya geliyor. Karaca Home Deep pamuk tek kişilik genç nevresim takımı. Bu da gerçekten genç odalar için güzel. yüz elli lira. Karaca Home Fizi pudra tek kişilik genç nevresim yatak örtüsü seti üç yüz elli lira. Karaca Home Juan Fuşya Ranforce çift kişilik nevresim takımı iki yüz kırk lira. Bu da çok canlı renkler. Lanika Mavi Ranforce King Size takım iki yüz lira. April Fuşya Pamuk kolay ütülenirmiş yüz elli lira. Karaca Home Vella Mavi Pamuk King nevresim takımı üç al iki öde iki yüz lira. Nitara Mavi Saten çift kişilik nevresim takımı, bu da kutulu şekilde satılıyor, iki yüz lira. Almond Mürdüm Pamuk çift kişilik nevresim takımı, bu tarz modelleri de seven hanımefendiler illaki var. Böyle, e, sade güzel desenler iki yüz lira. Bu da arkadaşlar Karaca Home Sirana Pamuk tek kişilik genç nevresim takımı üç al iki öde. Yani üç tane alıyorsunuz, üç yüz lira veriyorsunuz. Tanesi yüz liraya geliyor. Gerçekten güzel. Sarah Henderson Destiny çift kişilik nevresim takımı yüz elli lira. Karaca Home Almond Bej Saten çift kişilik nevresim takımı iki yüz lira. Karaca Home Elizia Lila Pamuk tek kişilik nevresim yastık seti iki al bir öde yüz seksen lira. Karaca Home'dan Atika Bej Super King, bu da iki yüz lira. Amanda Gri Pamuk çift kişilik nevresim takımı yüz yetmiş lira arkadaşlar. Karaca Home Freedom tek kişilik genç nevresim takımı. Ee, hoş bir ürün. Böyle üzerinde kartal var. Yastık ve o nevresimin kılıf renkleri de çok güzel bir uyum olmuş. yüz elli lira. Karaca Home Elia pembe king size nevresim takımı iki yüz lira. üç al iki öde, bunda da var. Karaca Home Milner pudra çift kişilik nevresim takımı yüz yetmiş lira.
Mariam Petrol Ranforce King nevresim takımı üç al iki öde özelliği seçeneği var. Avantajı iki yüz liraya. Karaca Home Merida Somon Ranforce altı parçalık nevresim takımı, canlı renkler burada da görülüyor, iki yüz kırk lira. Mariam Bordeaux Ranforce King Size nevresim takımı, az önceki biraz daha kremdi. Bu bordo renkler var ama desen olarak aynı, iki yüz lira. Karaca Home Pirates tek kişilik genç nevresim takımı bu son üründe arkadaşlar. Çocuk odaları için bunun da fiyatı yine yüz elli lira. Bu arada A yüz bir on bir Haziran ve BİM on iki Haziran aktüel ürünlerini merak ediyorsanız soldaki iki kutucuğa tıklayarak videoları izleyebilirsiniz. Bu arada, e, bu videomuzu da beğendiyseniz, hangi modeli beğendiyseniz altına yorum yapabilirsiniz. Bütün videolarımızı incelemeyi, beğenmeyi ve de paylaşmayı sakın unutmayın. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.